Evet, bugün sekiz ay önce yaptığım bir seriyi bir, bir, bir denemeyi bir daha çekeceğim. Bu sefer farklı bir Türk takımıyla. Neydi o? Türkiye'de bir Portekiz rüyası. Ulan ben o takım Beşiktaş yaptım zannediyorum. Şu an Beşiktaş yapmayacağım. Fenerbahçe'de İspanya fırtınası, Fransa fırtınası. Takım komple Fransız. Bakalım bir yıl içinde ne olacak? Ulan şimdi Fransa mı yapsak, Almanya? Şimdi bir şey bakacağım, bir saniye. Yukarı acemi bir şey bakacağım sadece. Lan Güney Amerika ne? Şimdi Fransa güçlü. Almanya da güçlü. Portekiz de güçlü. Hocam ben diyorum ki Fenerbahçe tam istediğim formasyon oynuyor var ya valla. Tabi oyunda. Şimdi kısa keselim. İngiliz Türkiye'de İngiltere rüyası. O da abes. Neyse Berke git. Herkesi satacağız. Şimdi bize seksen seksen beş İngiliz. Tabii bir de oyuncu seçimleri çok etkili olacak. Hocam gençlerde çok çıkıyordu. Bir sonraki takıma da İspanya ya da Almanya rüyası yaparız. Tamam, ben bir kadroyu dizeyim, kurayım. Geliyorum. Evet, şimdi Fenerbahçe'de transferler tamam. Kane'imiz, Sterling'imiz, Vardy'miz. Orta saha hattımız Grealish, Declan Rice, Maddison, Henderson. İkisi de burada oynuyor. Ama birini burada oynatmak zorundayım. Defans Arnold, John Stones, Kyle Walker. Walker'ı şöyle yaparız. Kalede Pickford'umuz var. Bukayo Saka, Bellingham, Lewis Dunk, Ward-Prowse, Calvert-Lewin, Nick Pope, Abraham, Tarkowski, Godfrey ile Rashford var. Tam İngiliz. Tam. Tam da o sonuç çözdü. Evet, Avrupa Ligi'nde playoff oynayacakmışız. Buradan tüm takım <laughs> Hepsine otuz kırk milyon verdim. Bukayo yüz yirmi milyon verdim. İçim acıdı. Keşke vermeseydim. Çok güçlü olduk be. sekiz bir. Bizi beklenmedik bir takım yıkar ha. Kairat deplasmanındayız. Hocam çok güçlüyüz be. Vallahi. A grubundayız. Oo. En baştayız. Olimpik Lyon. Celtic. Sturm Graz. Sezon sonunda gol krallarına bakacağız. Nereye aslında şimdiden bakmayı çok istiyorum da. Takım attıkça atıyor. Harry Kane sakatlandı. Calvert-Lewin takviyesi.
Sturm Graz deplasmanıyla Avrupa Ligi serüvenimiz başlıyor. dört sıfır. Galatasaray Omonia Nikosia'yı yenmiş.
Bir şey yemedi ya ufacık iki tane.
Kane sakatlıktan döndü. Jude Bellingham'ı istiyorlarmış. Jude Bellingham'ı niye vereyim oğlum? İngilizleri kuruyoruz. Jude Bellingham'ı Henderson yerine alalım. Gençe bir fırsat tanıyalım. Kane'i koyalım. Bir şey olmaz onun. Atar o. Jude Bellingham ilk golünü attı. Güzel. Olimpik Lyon deplasmanı hadi. Avrupa Ligi finaline kadar gider miyiz acaba? Ve derbi. Güzel derbi hadi. Aman korkuttum bak. Fener yapma. Ha, güzelsin, hoşsun. İyi takımsın. Gerçi Dinamo Kiev'e yenildin ama işte eski futbolcu. Bir de gol orucundaymış. Adam gol orucunu bozdu. Kader. Yapacak bir şey yok. Evet, üçte üç gidiyoruz şu anda. Bir dev derbi daha hadi. Vallahi sürpriz bir sonuç bekler bizi. Sürpriz bir takım bizi yener dedim. Yenmedi, berabere bıraktı. Vallahi Galatasaray üzdüm be.
Ya ben namağlup gitmeyi istiyorum. Gerçi beraberlik kötü bir şey değil ama bıraktığımız iki puan da gerek, gerek yoktu yani. Yoksa beraberlik de bir şey yenilmemekten sayılmıyor. Yenilmekten sayılmıyor daha doğrusu. Ulan sezonu hızlıca bitireceğiz gibi duruyor ha. Kaç maçımız var da? Varmış, kafam rahat olsun. Harry Kane golcü golüne devam ediyor. Acaba kaç gol kaç asistimiz var? İskoçya'da Celtic Park'ta üç sıfır. E, altıda altı yaptık bu arada. Galatasaray Ludogorets'in arkasından ikinci çıkıyor. Playoff oynayacak. Ana. Çok iyi. Arkamızda Beşiktaş var da. Adamlar iyi gelişiyor bu arada. Bukayo Declan Rice'dan formayı alır mı? Alsın bir, bir maç oynasın bakalım bize ne katacak. Artısı mı olacak, eksisi mi? Peki. Peki biz bildiğimizden şaşmayalım. Hocam düşüşlü bir dönem bizi beklemesin. Lütfen yalvarıyorum. Bakın. Ulusal Kupada rövanş vakti. Haydi Kadıköy'de bitirin bu işi. Bitirin bu işi. Lan bakmayacaktık ya. Neyse daha kupada yolumuz uzun. Bitirin bu işi, bitirin. Sterling dönmüş seksen altı. Bakalım bir gelişen, artan, eksilen. Evet, Bukayo'yu şöyle yaparız. Declan'ı şöyle çekeriz. Makul.
dokuz sıfır. Mis. Evet, ligi kazandık. Kupayı da aldık. Ben daha önce ligi kazandım mı lan? Doğru, dün oynuyordum. Fenerbahçe'de bir de özel bir arka plan var. O benim dikkatimi çekti. Diğer takımlarda yok. Gerçi Galatasaray, Beşiktaş'a bakmadım ama bir Trabzon'a baktım. Fener'in arka planı gibi yoktu. Hocam yapımcılar Fenerli mi lan yoksa? Ha? Evet, Konferans Ligi son on altıda Trabzon Roma'ya bir sıfır yenildi ilk maçında. Declan Rice sakatlandı arkadaş ya. Kimin yerini değiştirsek sakatlanıyor. Vay, Eintracht Frankfurt son şampiyon. Ama maalesef şampiyon. Galatasaray elenmiş. Yukarıdan ya Chelsea geldi karşısına, Lille ya da Dortmund. Napoli de olabilir. Ulan Ludogorets, ulan Ludogorets. Geçtin Galatasaray'ı, eledin güzelim canım Türk takımımı. Üh. İlk maçı sıfır sıfır biten maçı altı sıfır kazanmış Liverpool. Tabi adamlarını söğüşledim azıcık. <laughs> Rövanş maçı berabere bitti. Chelsea Napoli'yi elemiş. Allah'ım inşallah karşıma bakayım. Kim geliyor? Sociedad. Yenebilir miyiz? Meçhul. Belli olmaz. Declan Rice'ın dönmesine çok ihtiyacım vardı be. Ligin bitmesine az kaldı. Çok güzel haber veriyor ha valla. Adamın sakatlandı diyor. <sighs> Haydi var diye. Sterling, size güvenimiz tam. Kaç maçımız kaldı? Ulusal Kupaya geç. Altay Hatay. Altay Hatay. Vay.
Konya'da dört bir. Haydi. Merino attı. Hadi. Jamie Vardy bir bir. Elim alışmış sürekli oraya gidiyor. Hocam Kane dön. Ya da kit basacağım so o maçı. Basacağım. Bastım. Ha, ona ihtiyacım var. Ne yalan söyleyeyim var. Vardy attı. Alexander Isak, Sterling, Bukayo Saka ve bitti. Yarı final. Dortmund, Leipzig, Chelsea. Leipzig. Leipzig kurasını istiyorum lütfen. Dortmund ne ya? Dortmund zor hocam. Dortmund zor zor. Evet. Lig bitti artık, bakabiliriz. kırk gol Kane, otuz beş gol Sterling, yirmi sekiz gol Vardy. Asiste Sterling, Vardy, Kane. Hücum hattımız taşımış. Bir de şuradan bakalım. altmış gol Kane, otuz dokuz asist Sterling. En iyi oyuncumuz Kane'miş. Hocam siz gelişene kadar hey, hey. Neler geçer neler. İyi defansımız sakatlanmadı. Ona dikkat çektim. Julian Brandt attı. Lan yapma. Gerçi bir sezon simüle edeceğiz. En fazla ne olabilir ki? Jude buraya atarız. Haydi haydi. üç sıfır. üç bir daha doğrusu. üç iki bitti. Rakip Chelsea. Abi rakip Chelsea istemiyorum ben rakip makip Chelsea'yi ya. Leipzig gelseydi. Büyük maç öncesi. Son bir defa bakayım şuraya. seksen, yetmiş sekiz, seksen dört, seksen dört, seksen bir, seksen iki, seksen beş, seksen yedi, seksen dört, seksen bir, seksen üç, seksen dört. Haydi. Sevilla'da bitirin. İspanya'da bitirin bu işi. Hocam. Hocam biz iyi kadro kurduk ya. Ya Charlie kim bize iki atıyor ya. Neyse. İyi, en azından Avrupa Ligi finaline geldik. Kazanamasak da. E ben mutluyum. Takımı güzel kurduk.
Ulan Chelsea. Ulan Chelsea. Aldın elimden Avrupa'yı. Şimdi emekli olan var mı? Vardı, bakalım emekli olacak mı? Ben onu bir de çok merak ediyorum. Hocam ikinci yıl oynamayacağım. Ama Vardy emekli oldu. Uğural. Uğur yetmiş bir. on yedi yaşında. He, dandik. Burnley, sen o kadar parayı nereden buldun? Banka mı soydun yavrum? Yok, sana satmam. Ben adamı satarım. Nereye giderse Ajax'a gitti. Neyse bu, bu kadar. <laughs> Güzeldi. Türkiye'de İngiltere rüyası. Kendinize iyi bakın.